Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir E T S iki videosuyla daha karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi Tanju Akdoğan'ın moduyla karşınızdayım. Geçenlerde söylemiştim ve siz de çekin demiştiniz. Mod çok güzel. Bayağı güzel. Önce emeği geçenlerden bir bahsedelim. Dorse toplama Alperen Sağlam'a ait. Dostum çok güzel işler yapmışsın bu arada. Çok, yani tebrik ederim. Ee, T V ünitesi Masa Muhammed Tuncer'e ait. Gündüz L E D ve Türk bayrağı Harun Aras'a ait. Ee, ve geriye kalan bütün her şey Alperen Sağlam'a ait. Arkadaşlar şimdi araç şöyle bir içten etraftan da göstereyim. Bakın. Da sese bak ya. Öndeki ledlere kadar. Bayağı iyi değil mi ya? Ve evet, efsane yazımız burada. Sana hep benden söz edecekler. Çok iyiymiş. Biz bilinmeyenleriz. Ansız gelir, ansız gideriz. Eyvallah. Böyle Tanju Akdoğan. En son gelen D L C'deyiz. Tekirdağ'dan İstanbul'a gideceğiz. yüz kırk beş kilometrelik bir yolumuz var. İstanbul'a doğru gidelim bakalım. Şöyle içten de göstereyim. Araç. Aa, şuraları göstermeyi unuttuk bakın. Görüyorsunuz değil mi? İçine. Masa. Türk bayrağı falan. on numara ya. Abi çok hoşuma gitti benim. Böyle. Mod çok güzel olmuş. Her şey. Hani A'dan Z'ye emek kokuyor. Ellerinize sağlık dostlarım. Fakat sesi değiştirmeniz lazım. Ses biraz garip olmuş. Yani otobüs ses kullanıyormuş gibi hissiyatı veriyor. Sürekli tıslama biraz uzun vadede sıkabilir. Aa, ben niye böyle çıkıyorum? Böyle oynayacağız demiştik en son oynadığımızda. Abicim sen bize bir yol verecek misin? Kamyoncu abi. Öyle. Yola çıkalım bakalım. Hmm, trafik var. Trafikte biraz zaman harcayacağız galiba. Çok tıslama var ya. Keşke bunu da güzel bir sesle şey yapsaydınız. Hani ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim. Hani biraz da oynadım şeyden önce, videodan önce. Çok hoşuma gitti. Fakat biraz tıslama sesi var. Ops, bu ne kalabalık. Oo. Lan gidemeyiz ki ya. Tersten mi gitsem? Çıkamayız yoksa. Sen de gel abicim. Sonra biz bir arabadan kaçalım.
Arkadaşlar geri toplama olayı şu anda Allah. Evet. Kaçak dedik, çarptık. Polis emmi. Devam et emmi. Durma. Biz bu oyunu bırakma zamanımız gelmiş galiba. Ama bu kadar da trafik olmaz ki ya. Şuradan kaçalım hemen. Oo, bu ne? Trafik konvoyu, trafik şeyi neydi acaba ya? Hatırlamıyorum da. Lan bu nasıl bir trafik böyle? Baksanıza ya. Aşağıdan geçeceğiz, o tarafa geçeceğiz bir de. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar sinyal kolunu yaptım. Şurada. Yaptım, o da ayarlamamışım. Ya geçelim ya biraz. Abicim yeşil yanıyor. Niye bekliyorsunuz? Başka yeri kayıyor. Dur bakalım, trafik burada. Bu trafiği yediye indirelim şimdilik ya. Buradan çıkalım. yedi çok olur, o az olur ama. dokuz gene en iyisi. Tıs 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 tıs. Otobüs mü sürüyorsun? O çok güzel de şu ses olayına bir el atın ha. Alperen. Bence yaparsınız. Tekirdağ yolculuk başlasın o zaman. Bir aracı deneyelim. Basalım bir ne kadar basabiliyoruz diye. Deneyelim bakalım. Abicim çıkma. Düğmeleri de ayarlamayı unutmuşum bakın arkadaşlar. Burada normalde şuralardan biri korna, biri selektör artık. Öyle ayarladık. Neyse bir sonraki videoda onları artık bağlamayı da gösteririm. Ee, sinyal kolumuz yapıldı. Burada. Fakat oyuna entegre etmemişim daha. Onu da bir sonraki oyuna yapar. Hatta onu tanıtabiliriz bundan sonra. Yazın yorumlara dostlarım. Deyin ki sinyal kolu ve şu e, korna ve selektör düğmeleri yap deyin. Ben de sizin yorumlara bakaraktan onları aradan çıkartayım. Aa bak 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 şeye bak. Toplara bak. Çok iyi lan. Bak bunu yeni gördüm. Şimdi fark ettim daha. İçini göstermiş miydik hatırlamıyorum ama. Kalite kokuyor ya. Mod kalite kokuyor. Yenice. Böyle şehir içlerinden geçerken dış kameraya çıkacağımı söylemiştim. Göstereyim. Ama oynamak zor oluyor bu sefer de.
Ay gitti. Biraz trafik kurallarını çiğniyoruz ama. Oo, yatmadı araba. Güzel. Gerçekten çok güzel şu anlık. Abicim biz şöyle bir geçelim mi? Sen bize bir müsaade edecek misin? Da yol verme ya. Acaba kaça kadar basabiliyorsun? Taşıt muayenesinin için lütfen en yakındaki kantara uğrayın. <gasps> Oraya Allah. Ya ben niye kaza yapıyorum sürekli ya? on bin aboneye özel kazanları yapacağım. Kendime kazanları yapacağım bu sefer. on bin aboneye gelince. Taşıt şeye uğrayın diyor. Kantara bir uğrayalım bakalım. Abicim sen bize bir yol verecek misin? Ha? Bir yol ver be bize. Öndeki çekici kantarın durumunu muayene girmek için simgeyi devreye. Öyle duralım bakalım. E bir şey şimdi tamam mı? E, hiç devam edin falan demedi bize. Fakat şey gitti. Haritamız gitti. E, nasıl yola devam edeceğiz? İstanbul'u buradan gösteriyor. Bakalım. Nereden devam edeceğiz? E dostlar sizden şey istemiştim. Hangi modları falan deneyeyim diye. Fazla bir dönüş olmadı. İşte Tanju Akdoğan'ın modunu çek diyen bir beş altı arkadaşımız olmuş. Onları için bu videoya gelsin. En kısa zamanda Honda videoları gelecek. Gazlama tarzı. Kornasına falan bakmadık. Korna çok sade lan. Baksana. Bu ne? Kornayı beğenmedim. Korna güzel olmamış. Ama gerçek tırdakini bilmiyorum bak şimdi. Belki gerçeği budur. Doğrudur. Bir ses güzel olmamış. Modda. Kalan her şey efsane olmuş diyebiliriz.
Abicim bu kadar da durulmaz ki. H G S'den geçelim biz. Bunda H G S hızlı geçiş sistemi, siz niye duruyorsunuz ki yani? Direkt geçeceksiniz. Buraya girdik de. İnşallah önümüzdeki durup olmaz diyecektim. Biraz da emniyet şeridinden devam edelim. Kurallara uymuyoruz. Bu takılmayı gidereceğim arkadaşlar. Çözdüm yani yakında. Direksiyon takılarak dönmesi de hallolacak. Söyleyeyim size. Ay kaza yaptık. Abicim seni de geçeyim ben. Sonra yolumuza devam edelim. Kaç kilometre kalacak acaba? elli kilometremiz kalmış. Fazla bir şey kalmamış. Geri kapatalım. Sinyal kolunu keşke taksaydım. Bak şimdi buraya alışmışım, elim buraya gidiyor ikide bir. Bu ne ya? İkide bir. Tıs. Dostum şu sese el atsanız var ya, efsane mod olur ha. Tek eksiği o şu anda ses. Diyeceksin madem biliyorsun kendini daha güzelini yap. Ben modcu değilim. Ama bu kadar güzel bir moda bu ses gitmemiş. Hani bu kadar kaliteli bir modda daha güzel bir ses olabilirdi diye düşünüyorum. Ay yatacaktım. Tanju Akdoğan abimize buradan selamlar olsun. Belki denk gelir. Yorum atar. Yorum atarsa biz de buradan bir selamını söyleyelim de o da artık abimize kalsın. Alıp almamak. Ablacığım sen çok yavaş gidiyorsun ablacığım ya. Seni beklersek akşam olur. İstanbul'a geldik. Beylikdüzü.
An itibariyle İstanbul'dayız arkadaşlar. İstanbul'a da girmiş bulunduk. Oyunun en büyük ölçeklemesine sahip harita İstanbul. E T S'nin. Yani çok geç geldi. Ama güzel geldi diyelim. Geç ama güzel. S G S'ye doğru gidelim direkt. Hiç beklemeyelim. Of, sıkışacağız. Hay bakayım sola, aferin lan keratacı. kırk yılın başı yapay zekada bir şey yaradı. Oha, adama bak, bir anda gaza bastı. Bura nere? Acaba hangi A V M? Ben de İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Çamlıca kısmında yaşıyorum. İstanbul Çamlıca bölgesinde. iki A ikametim. Buradan gireceğiz galiba aynen. Otomatik atmıyor muydu ya C D? Ben öyle ayarlamıştım aslında. Bazen konuşacak bir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Ben videoları gündüz çekmek istiyorum da normalde. Gündüz de ışıktan kaynaklı sorun yaşıyorum. Bu yüzden akşam çekiyorum. Akşama da artık modumuz düşüyor. Geçen Kirkenes Maden Ocağı videosu çekmiştim. Orada herkes yazdım zaten. Abi rengin ne öyle diye. Işıktan kaynaklı dostlar. Bir şey ayarlayamıyorum. Gündüz çekimlerinde. Onu gündüz çekmiştim. Keşke gece çekseydim. Çok güzel bir yoldu. Onun multiplayer'de en kısa zamanda gelecek. Sağdan çıkacağız biz. Sağ sinyalimizi verelim şimdi. E, mousepad kullan falan yazanlar olmuş arkadaşlar. Normalde mousepad var da bu direksiyon buraya takarken mousepad yırtıldı. Bir türlü gidip yenisini alamadım. Burası İstoç. İstoç'a mal gezeme getirdik. F P S'imiz düştü ya. F P S drop yiyorum şu an. Çok mu hızlı gidiyoruz? Evet. Biraz hızlı gidiyoruz gibi. Geldik ama.
Biraz daha ileri alalım. Sonra şuraya yanaşırız. Stop ettik. Bir stop ettik. Hadi bir daha stop et. <laughs> Kaza. Lan stop ediyoruz iki defa. Neyse. Yeter videomuz bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala yorum, yor-, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.